Selamun Aleyküm. Bugün ben Diyarbakır'a kuş gönderdim. Benim ismim Süleyman Galitekin. Göndermiş olduğumuz kuşlar metrajlı, bol taklalı, taban taklalı, üst bağlamalı. Kuşlarımız çok kaliteli. Hepsi bir ırktır. Asker arkadaşım Mustafa Hüseyinoğlu'na gönderdim. Oğlan Nuri abi, Ahmet abim. Onlara destek amaçlı, mezatlarına destek amaçlı kuşlarımı gönderdim. Anaç, kızma yavrularım, yeni denen düşen yavrularım hepsini gönderdim. Yani kümesimi komple boşalttım. Sırf onlara destek olsun. Artı bir de benim uğraşacak bir durumum yok. Ben inşaatçı adamım. Sabah gidiyorum işe, akşam geliyorum. Vaktim olmuyor. Evde bakan kimse de yok. O yüzden dedim ki madem kuşçuluğu bırakacaksam bari değerli bir abim alsın. O da bir ekmek kazansın. Gerçekten kuşlarımız yani istediğiniz kadar metrajlı. Hani millet diyor kuşumuz 50 metre, 100 metre gidiyor. Ben demiyorum, kuş beni anlatacak. Benim kuşlarımda düşük olan 25-30 metrenin altına düşen kuşum yok. Taban takla, üst bağlama. Kuşlarda her iddia var. Ama ne yazık ki ben mesela uğraşamıyorum. Ben inşaatçıyım. Gurbete gidiyorum. Ailem burada kimse bakmadığı için sıkıntı yaşıyoruz. Bir de benimle abim beraber burada besliyoruz. Aynı kapıda. Mesela o kuş hazırladığı zaman ben kuş uçuramıyorum. Uçurduğum zaman da sıkıntı oluyor. Madem kuş beslemeyeceksem, uçuramayacaksam en azından değerli abilerim alsın. Onlar uçursun. Onlar görsünler. Kuşlarımın çoğunda marka var. EGF. HDP olan da var. Çünkü iki boncuk ben ayaklarına takmışım. Hem HDP marka hem de EGF'ninki koymuşum. Iğdır Güvercin Federasyonu. Şimdi biz İGF bağlı olduğumuz için o boncukları ben getirdim, kuşlarıma taktım. 2021 diye markayı taktım ama nasip olmadı. Şimdi çok kuşlar gönderim, kuşlarım çoğu sökülmüş var. Damızlıklarım var. Hatta şimdi hazır damızlıklarımı da uçurabilir. 4 yıldır hiç uçmayan kuşumu uçurabilirler. Nasipse zaten orada göreceksiniz. Alan arkadaşlar kim olursa olsun alsın. Memnun olmadı. Ben kuşlarımın arkasındayım. Gidip 10 takım besleyeceğine bir takım al. Ondan üret.